Kolay gelsin Ezgi.
Sağ ol abi.
Ne haber?
Sana ne?
Anlamadım.
Oo, gerginiz galiba.
Seninle ilgisi yok abi. Ya sen niye dikildin başımda? İşim var, görmüyor musun?
Allah Allah.
Neyse. Ben gideyim sonra şahit falan yazmasınlar Cemal. Kolay gelsin kardeşim.
E anlat bakalım neler oluyor.
Sen benim yaptığım yemekleri niye yemiyorsun?
Yalnız şunu bir indirirsek hani.
Ya bırak şimdi silahı milahı. Senin için mutfaktan çıkmıyorum. Beyefendi tenezzül edip bir iki poğaça yemiyor. Beğenmiyorsan söyle ya.
Ya beğenmemekle ne alakası var? Üç kilo aldım senin yüzünden, üç.
Ne kilosu ya?
Ne kilosu acaba? Şu mevzu başladığından beri yemek yapıyorsun. Yiye yiye hayvan gibi olacağım yakında. Bunu mu istiyorsun? Şuna bak, şuna bak, şuna. Göbeğim katlanacak. Zaten spor salonları da açık değil. Ne antrenman yapabildim ne başka bir şey.
Yani inanmıyorum sana ya. Bu muydu derdin?
Başka ne olacak? Hayret bir şey ya.
Hem suçlu hem güçlü ya.
Vallahi Ezgi'cim, Cemal haklı. Ya acayip kalorili yemekler yapıyorsun. İçimiz dışımız poğaça börek oldu ya.
Hadi ya. O kadar ağır mıydı yemekler?